Yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Tatari The Arrival isminde bir oyunla karşınızdayım. Ee, bir kampçıyız galiba. Gidip kamp yapacağız. Ne diyor bu? Yok, close. Sonra bir dedektif ara- araştıracak mı? Ne yapacak? Japonya'da geçiyor galiba. Zaten ne ilginç şey varsa bu Japonlarda yaşıyor.
What a strange case.
Ne tuhaf bir olay.
These disappearance cases are so far apart from each other.
Okumadım diyor.
Each missing person has nothing in common with the previous.
Bu diğerlerinden farklı bir olay diyor.
Is it a coincidence, or is someone responsible for these acts?
Hiç öbürüyle uyuşmuyor öbürleriyle. Aynen. Öyle bir şey dedi. Ne diyor? Do you want to enable objectives? Ee, tabii objectives görünsün ya. Ben nereden biliyorum? Lantern. He, fener. Fener nerede? E diyor.
Did he leave without his shoes?
Ne? Oğlum read he. Yok. Rikiya Yamaguchi ismi. Morisato kamp alanı yirmi altı yaşında kaybolmuş. Bir pazartesi sabahı şeye gitmiş. Neyse. Şey, ne oluyor lan? Oğlum dönsen oyuna. Ha e, tamam tamam. E'ye basıyorduk doğru. Yine ben unuttum. Bu kitap nerede? Bir saniye, bu malzemeleri bulmamız lazım. Şimdi bu du duffel bak ha.
All the things I'll need for this trip are in this bag.
Ya al al. Al şunu. Hem book'u al. Ondan sonra ne kaldı? Araba anahtarı kaldı. Bu, bu ben miyim oğlum bu? Ne pis bir tipim varmış. Saçınız da benziyor ya, baksana. Vallahi aynısı. Ondan sonra do door diyor. Yok daha çıkmayan, bir saniye, bu eşyaları bulmadım. Aha.
These are the keys to my car.
Anahtar. Sonra tele telefon.
I will need them.
Telefon da burada. Sonra lantern. Fener nerede? Ya şu fener nerede? Hiçbir şeyi aç bakayım. Yok, burada bir şey yok. Hocam hocam araştırıyorum da bulamıyorum ben. Salağa bağladım yine. Bulamadım da hiçbir yerden çıkmadı. Neyse çıkayım ben gideyim. Aa, bir saniye.
I can't leave without my camping lantern.
Heh. E nerede ki oğlum, bulamıyoruz. Öyle bir yere saklamışsın ki. Aa, burası da varmış. Lan buradaymış da, Allah belasını versin.
I got everything I want. Time to get going.
Tamam, tamam çık dışarı, çık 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 dışarı. Şu an bir tane araba görüyorum. Biri benim herhalde. İkisi de benim. Aha. Bu ne lan? Hocam tehlikeli bir orman burası. Bu burası ha, evimiz de tamam. Çalalım şöyle. Bu ne?
I hope there isn't anyone inside. Spot twenty-three is crossed out.
Ne diyor?
Akio Matsumoto is now at spot twenty-three.
Rikiya Yamaguchi Great that me.
Great, that's me. I will stay in the same spot as the missing person.
Bizim ad- adımız Akio mu? Akio yirmi iki yirmi üç Rikiya Yamaguchi Akio Matsumoto. Ne, nasıl bir isim bunlar arkadaşlar ya? Kafadan sallama isimler gibi. Neyse ben şuradan ilerleyeyim.
I should get my bags from the
I should get... Ha tamam, arabadan. Hangisi benim arabam? Şu mu? Bu Toros değildir inşallah. Heh. Biraz lüks bir araba olsun. Alalım şunları. Tamam. Take your bags and find your camp spot. Zaten bir yol var. Şuradan ilerleyelim. Aynen bir yol çizmişler buraya. Orman da aynı şeye benziyor ha. Slender, Slenderman'in oyunu vardı. The Arrival. Vallahi aynı orası.
I have no reason to leave the camp that way.
I have no reason to camp that way. Ne? Ne diyor? yirmi üç, yirmi dört. Buradan mı gideceğiz? Böyle ilerleyelim bakalım. Yok, gidemiyoruz buraya. Bu yirmi, ha, yirmi üç bendim doğru. yirmi üç burası diyor. Tamam. Ha geldik tamam.
It's getting late. I should find some firewood before it gets too dark.
Tamam, fireball. Tamam, biraz odun toplayalım. Al bunları bakayım. Yok, alma. Ha.
These should be enough for the night.
Tamam, gece için yeterli diyor. Ha koy bunları. Lan dur.
I need my lighter. It should be in my backpack.
Hocam sen de hiçbir şey üzerinde taşımıyorsun. Ha böyle bir şey olabilir mi? Bir, bir durum oldu, ne olacak şimdi?
I can start a fire with my lighter now.
Kullan. Oğlum her şeyi böyle eline veriyorum ya çocuk gibi. Al yap işte. Tamam aha. Sinematik girdi. Önemli bir olaylar gerçekleşecek.
What is that? I should check it out.
Hocam bu neydi? Ha, şu şekilde ne oldu? O ne lan? Bu ne oğlum? Lan canlandı. Bir saniye şu. Lan bir silah bir şey yok mu burada? Bir saniye yok. Lan çakmak var üzerimde, gelme.
It's too dark. I can't see over there. I should get my lantern.
Ha, fener, fener al bakayım feneri. Sonra o oğlum çok korkutucu görünüyor bir saniye. He fener. Gidiyorum lan. Ha.
Oh! It was just a rat.
Lan tavşanmış.
Nothing to worry about.
Oğlum tav nasıl bir tavşan bu? Çalıyı bildiğim böyle
Hmm.
söktü götürüyor.
Weird. The fire is out. How did that happen?
Ha, ateş sönmüş.
Maybe the wind? Now I will need a few fresh pieces of firewood.
Rüzgar mı var diyor. Bir birkaç tane daha bulalım aynen. Al bakayım.
What was that?
O ne, ne, ne oldu? Neydi o? Examine, examine. Koy buraya oğlum. Heh. Use tamam. Sonra use. Gelip çakmağa vur. Tamam. Yaktık bunu da. Arkadaşlar sa- sakin olun. Ben burada kamp yapıyorum sadece. Bir durumlar yok. Şuraya giremiyorum. Gir şuraya gir. Objektif de yazmıyor. Bir saniye. Buranın dükkanmış.
I have no reason to leave the camp that way.
He şuradan gideyim. Tamam. Oğlum gidemiyorum işte, bu ne? Kendimi mi yakayım? Kendimi de yakamıyorum. Işığı mı kapatayım? Tamam, ışığı kapattım. Otur buraya. La otursana oğlum. Aya bak oğlum, ay dünyaya çarpmış lan bu.
Değişik bir evrende yaşıyoruz. Güneş bu kadar büyük görünmüyor. Ayın yerinde herhalde Jüpiter olsa böyle görünürdü. Hocam, aha bu ne? Old Rusty Key. Al bakayım.
What's this? An old key. Some poor camper may be looking for it.
Tamam. Lan al al al.
I I need to sleep well. Return it to the manager in the morning.
If I want to be in my
Best tomorrow.
Sesler birbirine karıştı. Diyor uyumalıyım yarın iyi uyanmak için. Bir olaylar gerçekleşiyor. Şu an uyandık. Evet. Nereden buraya geldik? Oyun Hello Neighbor'a döndü. Koridordayız böyle. Gum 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 ses geliyor. İlerle bakayım lan, burası neresi oğlum? Feneri, fen, fenerimi almış. Bu ne oğlum? Aç şurayı. Lan kim konuşuyor? What down, what down? Japonca konuşuyorlar bir de. Lan Japon. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Lan dinsiz. Yine aynı yere açıldı. Bu ne? Geriye mi gidelim? Döngüye girdik herhalde. Bir saniye. Hocam açılmıyor da vay anasını. Şuradan devam edelim o zaman. Bu bunlar nasıl ışıklar? Kapandı kapı. Aha. Aha. Nereye geldim? Lan söndü. Examine. Bu kimle? Aha. Saçma sapan Japon oyuncakları. Al şunu. Ne oluyor lan? Bayılıyoruz. Bayıldık vallahi. Baygınlık geçirdik orada, yine bir yerde uyanıyoruz. Rüya mıydı yoksa? O neydi? Ben de bilmiyorum vallahi.
What a strange dream.
Tuhaf bir rüya. Oğlum bu nasıl bir yer? Sis çökmüş. Shinto geliyor, bizi cezalandıracak.
I am sure these weren't there before I got to bed.
Follow the lanterns. Tamam, bunları takip ediyoruz. Hocam sen bizi nereye getirdin? Aha. Öyle bir ara sahne girdi ki. Jump scare zannettim. Aya bak lan, ay dev gibi görünüyor. Nasıl bir ay bu? otuz dakika boyunca takip etmişim şeyi, fenerleri ve böyle bir yere varmışım. Güzel bir yer. Beğendim burayı, ortam dizaynını. Samuraylar mı yapmış burayı? Explore the village. Aha, köyü keşfet diyor. Köyü araştır. Köye bakın. Bu ne? Buradan geçemeyiz değil mi? Bu nasıl buraya bakmış? Allah Allah, tuhaf olaylar oluyor. E, Japon sorgulamaya gerek yok. Bir saniye buradan gidelim.
I don't think getting lost in the woods A good idea.
Oho ama sen de yani her yere araştır demiş. Oraya Explorer yazmış. Bir yere gidiyoruz, adam diyor ki yok orası karanlık, yok ben gitmiyorum. Abi şuradan sapalım, buradan ara sokaklar yalnız kötü. Buradan bir elli kuruşçular çıkar şimdi. O zaman şuradan gidelim. Burada bir yol yok görünmüyor. Samuray'ın ruhu gelip bizi almasın da. Aha. Bu ne? Hocam burası neresi? Tamam. Bir tuhaflık bulduk. Bir ilginçlik bulduk. Bu ne? Ne bu? Ne bunlar? Ay'a bak. Ay güzel görünüyor. La açın kapıyı. Açın bana yemek verin. Bu ne oğlum? Ne olmuş burada? Ben çık buradan. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Zıplama yok mu lan? Benim boyum bu kadar kısa mı oğlum? Ben daha uzundum. Baksana. Burası benden daha uzun. Hocam şimdi her yeri açacağız, araştıracağız, belli oldu. Buradan bir pislik çıkması önümüze. Bir sesler geldi sanki, o ne öyle? Şuradan gidelim. Buradan gelmiştik biz gerçi. Bu buraya uğrayalım o zaman. Şurayı açabiliyor muyuz? Yok, burayı çivilemişler. <laughs> Buraları çivilemişler oğlum. Manyak mı bunlar? Neyse şurayı açalım. Yok burada da bir şey yok oğlum. Bu ip var burada. Bundan da çıkamıyoruz. Tırmanabilsek keşke.
I don't think getting lost in the woods is a
Ya bir sus sen de. Burayı açar mı? Açar bence. Door is locked. Lan anahtarını da bulacağız. Yani hocam ne ateş düşmüş yani gecenin bu saatinde terk edilmiş bir köyde. Ne yapıyoruz biz? Bize mi kalmış? Aha buradan ilerle. Aa buraya gidebiliyoruz. Ben geçen buraya uğradığımda diyor ki oraya gitmiyorum, orası tehlikeli. Ne yazıyor burada? Arapça bir şeyler yazıyor.
There seems to be a temple past that gate.
Temple Pass buradaymış. Tapınak yolu yani. Burada var mı bir şey? Bu ne? Hiçbir şeymiş. La oğlum hiçbir şey mi yok lan? Anahtar falan. Kapalı kapıları açmak için.
I don't think getting lost in the woods is a good idea.
Ya abi en heyecanlı yerinde diyor ki ben buraya gitmiyorum. Hocam şurayı da aç bakayım. Ha, buraya bakmamıştık. Burası yeni bir yer. Burada anahtar var mı? Lütfen. Lütfen bak. Hiçbir şey yok oğlum. Bu ne? Aha. Bu ne? Lan bir de bulmaca çözdürüyor bize. Allah'ın Japonu.
Buradan şöyle ne yapsak oğlum, ben bu şekilin ne olduğunu bile bilmiyorum. Tahminlerimce bu burada olacak. Bir saniye. Bu burada aynen. Yok, bu değil, pardon. Bu burada, bu burada. Auto quest diyor. Q. Auto complete. yirmi, yirmi saniyede bitiremezsem kendisi mi tamamlıyor? Bitiririm oğlum, ne yaptınız siz? yirmi saniye çok bile. Bak şimdi nasıl yapıyorum. İzleyin. Şöyle şöyle getir, şöyle şunu getir, sonra şunu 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 şuraya getir. Oğlum o bir saniye, hatlar karıştı. Neyse ben böyle yapayım ya, uğraşamıyorum. Ha, Old Rusty Key o şeyin anahtarı galiba. O gidemediğimiz yerin başka bir şeyler var mı diye araştırıyorum şurayı. Oil can. Lan oil can de varmış la burada, ben almamışım onu. İyice araştırmamışım. üç saattir dolanıyorum yani hiçbir şey yok. Aha. Lan bunu yapacaktık.
It fits, but it will not turn.
Ha, dönmüyor diyor. Tamam, yağlayalım o zaman. Yağlayalım.
Maybe this will help the key to turn.
Tamam. Ulan buymuş ya. Salak gibi ben kapıya şey yapmışım. Meğerse kilidi yapmam gerekiyormuş. Burası neresi? Door is in the knob. Door is locked. E boşu boşuna açtık burayı. Bir işe yaramadı. Kapının şeyi yokmuş. Şu, yo bunlar da kilitli. Aha. Door won't open. Pick up. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Sumire.
Bismillahirrahmanirrahim.
I've got you a present.
What is it?
Hediye aldım sana diyor. Aha o. Odur.
I got you this cute doll. It looks just like you.
Thank you, Akihiko.
Tatlı bir oyuncak aldım sana benziyor diyor.
I'll name her Sumire.
Ahiko.
Just like me.
Ona Sumira ismini vereceğim. Sumire.
What was that?
O da neydi? Hocam ben de bilmiyorum ki. Bir bilsek. Allah Allah. Arkadaşlar şimdi görevler de görünmüyor. Ne yapacağız? Buraya geldim. Yo, burayı açmaz. Kapanmış. Burayı kapatmışlar. Kim kapatmış burayı? Samuraylar kapatmış herhalde. Ne istiyorlarsa benden. Ya köyü tavaf ettim. Tavaf bu ne? Hiçbir şey mi olmaz?
Aha. Lan. Burası da açılıyormuş. Şşt, yeni fark ettim. Bu ne? Aa, gene bir puzzle. Examine. Exam ne yapacağız buna bu sefer? Bunu şuraya al. Şu şuralara getir bunu. Bu da buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Buraya. Yok, sıkıştı olmadı, bir saniye bu. Ee, neye yaradı bu? Çözdüm. Çözdüm. Tuhaf. Çihisel. Çi, neye yarayacak çihisel? Aha, buldum. Buldum. Çok şükür. Find a way out the house. Aa, kapattı burayı. Tamam. Planları varmış. Tamam, şunu kullan. Yok, kullanmaz. Ya kullan şunu. Door is locked diyor. Tamam, kullan. Examine.
I need, I need to find something thin to try to unlock the door.
Tamam, use. Use. Sonunda. Nihayet. Sübhanallah. Sübhanallah. Japonları bile imana getirdiler. Ne fotoğraflar lan böyle? E ne yapacağız burada? Find way out house. Ateşe mi verelim, ne yapalım burayı? Bu farmer mı? Şöyle arıyor. Thank you seven wonderful years. Harika şey yedi sene için teşekkürler diyor. E'ye ne oluyor?
I'm sorry for your loss. We are also sorry that we couldn't figure out what happened to your daughter.
Kaybın için üzgünüm. Kızına ne olduğunu çözemediğimiz için biz özür diliyoruz.
Can we at least cremate her with the doll? She loved her a lot.
Onu çok seviyordu oyuncağı.
I'm sure she'd like to be with her. Even now.
I'm sorry, Mister Suzuki.
Şimdi bile onunla olmak ister diye düşünüyoruz.
I don't think that is possible.
This is possible. Bunun mümkün olduğunu. End of demo. Thank you for playing. Demo muydu bu? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.